Paso Video ekibi olarak yeni bir bölümle karşınızdayız. Evrendeki yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Devamlı olarak değişimin yaşandığı bir dünyada, geceleri görülen gökyüzü sonsuzluğun bir işareti haline gelmiştir. Uygarlıklar yükselip çökebilir, mevsimler geçebilir ama derin uzaydaki galaksiler ve yıldızlar her zaman aynı şekilde yer alır. Birçok yıldızın ışığı o kadar güçlü ve sabittir ki binlerce yıl önce atalarımızın baktığıyla aynıdır. Ve her bir yıldız milyonlarca yıl parlamaya devam eder. Bu da derin uzayın yıldızlarının bitmek bilmeyen enerjisini gösterir. Galaksiler ve gezegenler bize evrendeki her şeyin uzun yıllarca kalıcı olduğu hissini verir. Aynı zamanda bizlere yaşattığı sonsuzluk hissi ve gizemi de insanlığın uzayda derin araştırmalar yapmasına sebep olmuştur. İnsanlık olarak hepimiz yaşadığımız bu dünya, hepsi bu evrenin bir parçası. Hepimiz bu evrende bir yolculuktayız. Biliyorsunuz ki güneşimiz bir yıldız ve etrafında dönen gezegenlere çeşitli etkileri var. Kimini ateşiyle yakıp kavururken, kimine de dünyamızda olduğu gibi hayat ve can veriyor. Peki bu sonsuz uzayda başka güneşler ve can verdiği gezegenler var mı acaba? Dünyamızın da bulunduğu Samanyolu galaksisi gibi başka galaksiler var mı? Varsa eğer bu karanlık vadilerde insanlığın yaşayabilme ihtimali nedir? Düşünce gücümüzü biraz zorlarsak, dünyamız bizim için bahşedilmiş mükemmel bir gezegen. Belki de bu sonsuzluğun içinde gezegenimizden daha mükemmel başka dünyalar vardır. Hangimiz buna yok diyebiliriz ki kesin olarak? Dünyamızda da insanlıktan önce dinozorlar ve daha onca varlıklar yaşıyordu. Peki başka dünyalarda şu an dinozorların ve hayal edebildiğimiz başka canlıların yaşadığı bir dünya olabilir mi? Ya da daha ileri gidecek olursak, dünyamızın ilk oluşumundaki yaşam formları şu an bilmediğimiz başka süper dünyalarda canlanıyor olabilir mi?
Tabii bu saydıklarımızın hepsi ihtimaller ve imkanlar dahilinde. Derin uzayda Samanyolu galaksimizin haricindeki başka galaksi ya da yıldızının etrafında dönen gezegenleri ve yıldızları birlikte incelemeye bir önceki bölümümüzde olduğu gibi devam edelim. Bu sistemlerden biri Beta Pictoris. Beta Pictoris, ressam takım yıldızının en parlak ikinci yıldızıdır. Güneş sisteminden 63,4 ışık yılı uzaklıkta yer alan Beta Pictoris, Güneş'ten 1,75 kat daha büyük ve 8,7 kat daha aydınlıktır. Beta Pictoris sistemi, evrenin ana kol aşamasında 9 olmasına rağmen sadece 20 ila 26 milyon yaş aralığında olduğu tahmin edilen çok genç bir sistemdir. Beta Pictoris, uzayda aynı hareketi paylaşan ve aynı yaşta olan genç yıldızların oluşturduğu Yıldız Birliği Beta Pictoris hareketli grubunun üyesidir. Beta Pictoris, yıldızın yakınındaki büyük miktarlarda toz ve gazdan kaynaklanan, türünün normal yıldızlarına kıyasla çok fazla kızılötesi emisyonu gösterir. Ayrıntılı gözlemler, başka bir yıldızın çevresinde görüntülenen ilk enkaz diski olan, yıldızın etrafında dönen büyük bir toz ve gaz diskini ortaya çıkardı. Birkaç gezegenimsi kuşağın ve kuyruklu yıldız etkinliğinin varlığına ek olarak, bu disk içinde gezegenlerin oluştuğunu ve bu süreçlerin hala devam ettiğini gösteren işaretler bulundu. Beta Pictoris, enkaz diskinden gelen malzemenin Güneş sistemindeki yıldızlar arası meteoritlerin başat kaynağı olduğu düşünülmektedir. Enkaz diskinden kısaca bahsedelim. Bir enkaz diski, bir yıldız etrafındaki yörüngede toz ve enkazın çevresel bir diskidir. Evrimleşmiş bir nötron yıldızı çevresindeki yörüngede en az bir tane enkaz diski olduğu gibi hem olgun hem de genç yıldızların çevresinde çöküntü diskleri bulunmuştur. Daha genç olan enkaz diskleri, yeryüzü gezegenleri büyümeyi bitirebildiğinde ön gezegensel disk fazını takiben bir gezegen sistemi oluşumunda evre oluşturabilir. Ayrıca gezegenler arasındaki çarpışmaların kalıntıları olarak derin uzayda başıboş dolanabilirler. Aksi halde asteroidler ve kuyruklu yıldızlar gibi uzay boşluğunda yol alabilirler. 2001'e gelindiğinde 900'den fazla aday yıldızın enkaz diskine sahip olduğu tespit edildi. Genellikle kızılötesi ışıkta yıldız sistemini inceleyerek ve yıldızın yaydığı radyasyon fazlalığı ararken keşfedilirler. Bu aşırılığın diskteki toz tarafından absorbe edilen yıldızdan gelen radyasyon olduğu ve daha sonra kızılötesi enerji olarak yeniden yaydığı radyasyon olduğu düşünülmektedir.
Anlaşılan derin uzayda her yeni oluşum için bir enkaz gerekiyor. Bu da dünyamızdan bir örnek verecek olursak, kentsel dönüşüme çok da benziyor. Anlaşılan dünyamız da onlarca moloz parçasının ve tozların birleşmesinden oluştu diyebiliriz. Moloz diskleri, Güneş sistemindeki enkazın büyük analogları olarak tanımlanır. Çoğu bilinen enkaz diski 10 ila 100 astronomik birim yarıçapına sahiptir. Güneş sistemindeki Kuiper kuşağına benzemekle birlikte daha da fazla toz parçacıkları barındırıyor olabilirler. Bu toza, Güneş sistemindeki zodyak tozuna benzer şekilde bazen egzojenik toz adı verilir. Avrupa Güney Gözlemevi ESO tarafından görüntüleme ve önceki tahminlerin eşleştirilmesi sonucunda yıldızı çevreleyen enkaz diskinin düzleminde dolanan Beta Pictoris b gezegeninin varlığını doğruladı. Bu gezegen şu ana kadar fotoğraflanan yıldızına en yakın güneş dışı gezegendir. Gözlemlenen ayrım kabaca Satürn ve Güneş arasındaki mesafeyle aynıdır. 2019 yılı Ağustos ayında Beta Pictoris c gezegeni keşfedildi. İngilizceden çevrilmiş Beta Pictoris c, Pictor takım yıldızında dünyadan yaklaşık 63 ışık yılı uzaklıkta bulunan genç yıldız Beta Pictoris'in yörüngesinde dönen ikinci dış gezegendir. Beta Pictoris, Güney takım yıldızı Ressam içerisinde parlak yıldız Canopus'un batısında yer alır. Yıldızın görünür büyüklüğü 3,861 kadirdir. Bu nedenle ışık kirliliği olmayan yerlerde ve iyi koşullar altında çıplak gözle gözlenebilir. Görünür büyüklüğü 3,30 kadir olan Alpha Pictoris'ten sonra takım yıldızının en parlak ikinci yıldızıdır. Diğer pek çok yıldızda olduğu gibi Beta Pictoris'in uzaklığı Hipparcos uydusuyla ölçüldü. Beta Pictoris'in 51,87 yay saniyelik bir paralaks sergilediği bulundu. Ancak veriler sistematik hatalar göz önünde bulundurularak yeniden analiz edildiğinde bu değer 51,44 yay saniye olarak revize edildi. Dolayısıyla Beta Pictoris'in uzaklığı 63,4 ışık yılı ve değişkenliği de 0,1 ışık yılıdır. Hipparcos uydusu Beta Pictoris'in öz devinimini de ölçtü. Buna göre Beta Pictoris, yılda 4,65 miliyay saniye oranında doğuya ve 83,10 miliyay saniye oranında kuzeye doğru hareket ettiğini ortaya çıkardı. Yıldızın tayfındaki Doppler etkisi ölçümleri, onun 20 km bölü saniyelik bir hızla dünyadan uzaklaştığını ortaya koydu. 2003 yılında VLT teleskobunun kızılötesi kameralarının özelliklerini kullanan astronomlar, Beta Pictoris'in çok yakınında belli belirsiz parlayan bir nokta gördü. Bu umut veren bir gelişmeydi. O yüzden beklediler. 6 yıl sonra şüpheleri doğru çıktı. 2009 yılına kadar nesne yıldızın diğer tarafına geçti. Yani artık bunun Beta Pictoris'in etrafında dönen bir gezegen olduğu anlaşıldı. Gezegenin Jüpiter'in 8 katından büyük olduğu tahmin ediliyor. Bu da gezegenin devasa boyutlarda olduğunu bizlere işaret ediyor. Böyle bir yerde hayatın ortaya çıkmasını bekleyemezsiniz. Ama şunu da unutmayalım. Bir gezegenin var olduğu her yerde daha da fazlası olabilir. Şimdi başka bir yıldız sistemiyle devam edelim. Kepler 186. Kuğu takım yıldızı bölgesinde yaklaşık olarak 492 ışık yılı uzaklıkta bulunan M tipi kırmızı cüce yıldızdır. Güneşten biraz daha soğuk olan yıldız, yarısı kadar metalliğe sahiptir. Yıldızın yaşam bölgesinde bulunan ve keşfedilen ilk dünya büyüklüğüne benzer güneş dışı gezegen olan Kepler 186f ile birlikte 5 gezegeni olduğu bilinmektedir. Şimdiye kadar keşfedilen diğer 4 gezegen yıldızına çok yakındır ve sıvı suya sahip olamayacak derecede çok sıcaktır. Gezegen oluşum simülasyonları Kepler 186e ve Kepler 186f arasında düşük kütleli bir gezegen daha olabileceği ihtimalini göstermiştir. Gökbilimciler, böyle bir gezegenin var olması durumunda yörünge dengesizliğine yol açacağı için dünyadan daha büyük olamayacağını düşünmektedirler. Kepler 186f, dünyadan yaklaşık olarak 500 ışık yılı uzaklıkta bulunan kırmızı cüce yıldız Kepler 186 yörüngesindeki bir öte gezegendir. Kepler 186f, başka bir yıldızın yaşama elverişli bölgesinde keşfedilen dünya ile benzer yarıçapa sahip ilk gezegendir. Kepler 186f'nin yörüngesel periyodu 129,9 gün, yörüngesel çapı dünyanın %36 kadarı olup bu mesafede yıldızıyla Ay ve Dünya gibi eş zamanlı dönüşüm içinde olup olmadığı belli değildir. Bu sistemin yaşanabilir bölgesi, muhafazakar bir tahminle dünyanın aldığı aydınlatmanın 0,88 ila 0,25 kadar olduğu bölgedir. Kepler 186f'nin aldığı yıldız akısı Gliese 581d'ninkine benzemektedir. Kepler 186f'nin yarıçapı, dünyanın yarıçapından takriben %11 fazladır. Kütle tahminleri sadece su-buz karışımı olan bir gezegenle tamamen demirden meydana gelmiş bir gezegen için arasında olabilir. Dünyanınkine benzer bir bileşim olduğu düşünülmemektedir.
Çünkü büyük çoğunluğu hidrojen helyum olan bir atmosfer, yarıçapı olan gezegenler için pek muhtemel görülmemektedir. Kırmızı cüceler, gençken yaşlılara göre çok daha kuvvetli aşırı mor ötesi ışımaları vardır. Gezegenin esasi atmosferi bu süre içinde fotobuharlaşması olabileceğinden ağırlıkla büyük bir kısmının hidrodinamik kayıpla kaybetmesi muhtemeldir. Yıldız, ayrıca şimdiye kadar keşfedilmiş 4 başka gezegene de ev sahipliği yapmaktadır. Fakat Kepler 186b, C, D ve E, yıldıza fazla yakın olduklarından su bulunduramayacak kadar sıcaktılar. İçteki 4 gezegen muhtemelen eş zamanlı dönerlerken daha dışarıda devreden Kepler 186f'nin dönüşünü yıldızın yavaşlatabilecek zamanı olmamış olması, buradaki zayıf kütle çekiminden dolayı mümkündür. Eş zamanlı dönüşle dönme ihtimali %50'dir. Böyle olmamış olsa bile yıldızına dünyanın güneşe olduğundan daha yakındır. Bu yüzden kendi etrafında dünyadan çok daha yavaş dönecek, bir dolanımı haftalar ya da aylar alacaktır. Kepler 186f'nin eksen eğikliği muhtemelen çok az olduğundan dünyadaki gibi eksen eğikliğinden dolayı mevsimleri olmayacaktır. Kepler 186f'nin yörüngesi dairesel olduğundan Mars gibi eksantriklikten dolayı da mevsimleri yoktur. Gezegen oluşum simülasyonları göstermiştir ki bu yıldız sisteminde yıldızla dünya arası geçiş yapmayıp Kepler 186e ile Kepler 186f arasında bulunan düşük kütleli bir gezegenin daha olması muhtemeldir. Böyle bir gezegen varsa dünyadan çok daha kütleli olamaz. Aksi takdirde yörünge stabilitesi bozulur. Allen Telescope Airy Teleskobu 17 Nisan 2014'ten beri bir ay süreyle Kepler 186'dan gelen radyo dalgalarını dinlemiştir. Dinleme boyunca dünya dışı yaşam izleri bulunamamıştır. Tespit edilebilir olabilmesi için izotropik yayılan bir sinyal olması halinde Arecibo rasathanesinden en az 10 kat daha güçlü olmalıdır. Bu sistemdeki diğer keşfedilmiş gezegenlerle devam edelim. Kepler 22b. NASA'nın gezegen avcısı adıyla bilinen teleskobu Kepler tarafından keşfedilen Güneş sistemi dışındaki bir gezegendir. Bu gezegenin en büyük özelliği bir dev dünya olabilmesidir. Dev dünya terimi, astronomide dünyanın kütlesinden daha büyük fakat gaz devinden çok daha küçük olan bir güneş dışı gezegen demektir. Bu terim yalnız gezegenin kütlesine işaret eder ve yüzey şartları ya da yaşanabilirlik konusunda bir şey ima etmez. Genelde dev dünyalar yalnızca kütleleriyle tanımlanır ve sıcaklığı, bileşimi, yörüngesel özellikleri veya dünya benzeri çevrelerle ilgili bir şey ima etmezler.
Dev dünyanın değişik tanımlarında çeşitli yoğunluklar geçmektedir. Kaynaklar genelde 10 dünya kütlesi üst sınır olarak kabul edilmiş olmakla beraber, Güneş sisteminin en az kütleli gaz devi olan Uranüs'ün kütlesinin yaklaşık %69'u alt sınır olarak kabul etmişlerdir. Kepler 22b keşfi 5 Aralık 2011 tarihinde duyurulmuştur. Gezegenin yarıçapı, Dünyanın yarıçapından 2,4 kat daha büyüktür ve Dünya'dan 600 ışık yılı uzaklıktadır. Kepler 22b'nin yıldızına uzaklığı, Dünyanın Güneş'e uzaklığından %18 daha azdır. Gezegenin yıldızı etrafındaki bir turu toplamda 289,9 gün sürmektedir. Şu anlık Kepler 22b'nin hangi yapı taşlarına ait olduğu bilinmemektedir. Bilim insanları tarafından gezegende ortalama yüzey sıcaklığının 22 santigrat derece olduğu belirtilmiştir. Kepler sistemindeki bir başka gezegenle devam edelim. Kepler 438b, dünyaya yakın onaylanmış bir öte gezegendir. Yüzeyi muhtemelen kayalıktır. Çalgı takım yıldızı bölgesinde yer alan Kepler 438b, Dünyadan yaklaşık olarak 472,9 ışık yılı, yani 141,8 parsek uzaklıkta bir kırmızı cüce yıldızın yaşanabilir bölgesinin iç kenarındaki yörüngesinde dönmektedir. Güneşin ışık akısından 1,4 kat fazlasını alır. Gezegen, NASA'nın Kepler uzay aracı tarafından bir gezegenin yıldızının önünden geçerken neden olduğu karartma etkisinin ölçüldüğü geçiş yöntemi kullanılarak keşfedildi. NASA, 6 Ocak 2015 tarihinde gezegenin bir öte gezegen olduğunu resmi olarak açıkladı. Kepler 438b, dünya büyüklüğüne yakın bir kütle ve yarıçapa sahip bir öte gezegendir. Yarıçapı ve kütlesi bilinmemektedir. 276 Kelvin denge sıcaklığıyla dünyadaki sıcaklığa yakındır. Kepler sistemindeki diğer bir gezegen Kepler 37b ile devam edelim. Kepler 37b, çalgı takım yıldızında bulunan bir güneş dışı gezegendir. Gezegen, 2013 yılında keşfedilmiş olup, ana dizi yıldızının etrafında keşfedilen en küçük gezegendir. Güneş sisteminden yaklaşık 215,3 ışık yılı uzaklıkta Kepler 37'nin yörüngesinde yer almaktadır. Kepler 37b'nin yörünge yarıçapı 0,1'dir ve yörünge süresi 13 gündür. Gezegen, Merkür'den küçük ve Ay'dan biraz daha büyük bir yarıçapa sahiptir. Tahmini yüzey sıcaklığı yaklaşık 700 Kelvin olup, bu nedenden dolayı gezegende su ve atmosferin bulunmadığı düşünülmektedir.
Bir diğer gezegen Kepler 452b ile devam edelim. Kepler 452b, Kuğu takım yıldızı bölgesinde G sınıfı yıldız Kepler 452 yörüngesindeki bir güneş dışı gezegendir. Kepler 452b, Kepler uzay aracı tarafından keşfedilmiştir ve keşfi 23 Temmuz 2015 tarihinde açıklanmıştır. Kepler 452b, Güneş'e çok benzeyen bir yıldızın yaşanabilir bölgesi içindeki bir yörüngede keşfedilen, dünya büyüklüğüne yakın ilk gezegendir. Bugüne kadar bilinen dördüncü dünya benzeri güneş dışı gezegendir. Yıldız Kepler 452, Güneş sistemine yaklaşık olarak 1400 ışık yılı uzaklıktadır. Evrende yolculuğumuzun burada sonuna geldik. Konu uzay olunca biliyorsunuz ki her son bir başlangıç oluyor. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.